Herkese merhabalar. Yeni bir günde yeni bir etkinlikle karşınızdayız. Şimdi arkadaşlarımız bize bir miktar şekeri suyun içine attığımızda şeker bir süre sonra gözden kayboluyor. Halk arasında buna biz erime diyoruz. Acaba bu erime, yani bizim fen dersindeki çözünme dediğimiz olay nasıl gerçekleşiyor? Yani attığım şeker nereye gidiyor? Bunu bir canlandırmayla bize arkadaşlarımız gösterecekler. Şu arkadaşlarımız su tanecikleri, şunlar ise şeker tanecikleri. Evet sevgili su tanecikleri, bir su molekülü gibi davranır mısınız? Şimdi bu maddenin sıvı hali, sıvı hali olduğu için titreşim var. Aralarında bir miktar boşluk var. Bir miktar boşluk var. Şimdi şekerimizin bir tanesi geliyor. Şeker geliyor. Şeker geliyor ve aralarındaki boşluğa girdi. Aa, şeker gözden kayboldu. Başka bir şeker geliyor. Başka bir şeker geliyor. O da aradaki boşluğa girdi, kayboldu. Ama sanki boşluk kalmadı gibi. Daha çok şeker atıyoruz. Daha çok şeker attık ama o şekerin gireceği yer kalmadı. Tabii şeker titreşmiyor. Titreşimli olsa bu şeker güzel olur değil mi Ali? Evet. Şimdi ne oldu? Ali'nin gelmesiyle fazla şeker oldu. Yani biz çaya az şeker attığımızda şekerin kaybolması, çok şeker attığımızda dipte kalmasının sebebi işte tanecikler arasında boşluk var. O boşluğa şeker giriyor. O boşluklar şekerin giremeyeceği kadar dolarsa Ali'de olduğu gibi tanecik dışarıda kalıyor. İşte şekerin çözünmesi, çözündüğünde şekerin nereye gitmesini anlatan bir canlandırma. Teşekkür ediyoruz çocuklar. Sağ olun, var olun. Ben de şöyle çıkayım. Allah'a emanet olun.
Like atın, abone olmayı unutmayın. Dislike atın, dislike. Abone olun, abone olun, abone olun, dislike.
Hadi hoşça kalın.
Abone.